Selam bebeğim. DaFuq tanıyorsunuz. Skibidi Toilet evreninin üreticisi. Onu oluşturan insan. Fakat bu arkadaşımızın önceki videolarına hiç denk geldiniz mi? Bugün mükemmel zekice bir fikir geldi aklıma. Skibidi Toilet evreninin beyni olan, yapımcısı olan DaFuq'un ilk videolarına bakacağız. Belki de onu daha iyi tanırız ve Skibidi Toilet hakkında güzel teoriler üretmemize de yardımcı olabilir veya sadece eğlenceli bir video olabilir. Bu arada arkadaşlar Skibidi Toilet'tan bile fazla izlenmiş aslında. İlk attığı videolar nasıl oluyor bilmiyorum. yüz iki milyon izlenmiş. Yüksek ihtimal Skibidi Toilet'i merak edip izlendi sonradan. Yüksek ihtimal Skibidi Toilet'ın yeni bölümü yarın veya pazar günü gelecek diye düşünüyorum gene. Şakalık yapmazsa başlıyoruz. DaFuq'un ilk videoları karşımızda. Ultimate Male Completion. Ha, Skibidi Toilet'teki ilk adımımızı görüyoruz burada. Gene acaba beynimiz mi yanacak Skibidi Toilet'teki gibi, yoksa böyle anlamlı, edebi, felsefi animasyonlar mı göreceğiz? Burada bir...
Damn it, radio doesn't work.
Ah, çalışmıyor radyo dostum.
Ah, who needs it anyway?
Hmm, kimin radyo ihtiyacı var ki? Hoppa, telif yedik, hayırlı olsun arkadaşlar, bayağı like atın. Net telif yedik şu anda. Şarkıdan telif yedik. DaFuq önceden de çılgınmış dostum. <laughs> Beatbox yaparak yolda ilerliyor. Burada neler çıkacak karşımıza bilmiyorum. Eski yaptığı bütün çalışmaları kolaj haline getirmiş. DaFuq eğlenmeyi seven bir arkadaş. Kırmızıda geçmek kuralları da uyuyor. Flo'dan mesaj geldi. Bana mı gelecek max mesaj? Aa, araba render'ı yoktu az önce. Bu benim merak ettiğim şey arkadaşlar. Birkaç kişi yorumlara şunu yazmıştı. Bu videolarda Skibidi Toilet'la alakalı birkaç spoiler olabilir denmişti. Teori olabilirmiş cidden. Oha! Kaza yapacak. Öleceğim birazdan. <laughs> Öldü. Güzel. DaFuq hep çılgın bir arkadaşmış. Oo bak, bu sesi hatırladınız mı? T V'min ışınlanma sesi. Onu çok merak ediyorum. Skibidi Toilet'la alakalı. Aha, tuvalet! Lan! Skibidi Toilet böyle mi doğdu? Bir dakika. Bir teorim vardı. Buna çok güvenmiyordum. Bunu paylaşmadım çok güvenmediğim için. Paylaşayım mı? Skibidi Toilet yoksa gerçekten bu Ultimate, bu Mail sıfır yedinin rüyası mı lan? Bir dakika. Bu tarz rüyaları hepimiz görmüşüzdür. Ya da sadece bu bir meme mi? Beynim yandı, bir dakika. Oha, ilk başta böyle bir şey göreceğimizi hiç beklemiyordum. Lan! beş kafalı Skibidi Toilet! Adımlarını atmaya başlamış buradan. Speed limit yirmi beş. Car Toilet? Yok. Car. Direkt. Skibidi car. Car Skibidi. Mail sıfır yedi burada. DaFuq'u da görebilir miyiz acaba burada? Onu merak ediyorum. Oğlum çok garip şeyler oluyor. Aha, G-Man.
Gene beynimiz yanacak, anladık. Skibidi Toilet gibi videonun sonunda hayat çok mutlu olacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz Skibidi Toilet serisinde bu yüzden izliyoruz. Bu videolar o kadar beynimizi boşaltıyor ki videonun sonunda. Böyle diyoruz ki oh ya, ne ekonomi derdi, ne sınav düşünüyorsunuz, ne ekonomi, ne aç tok.
Ah, it's so boring.
Ah çok sıkıldım dostum.
Hey bro, can you turn on the radio?
Radyoyu açabilir misin?
Ah, this car is so stupid and old, it's not gonna work.
O çalışmıyor, bu araba çok aptal.
Alright, gonna play some Tetris then.
O zaman Tetris oynayayım. Aynısı var lan bende. Getireyim mi? Geldim ama bu nasıl kamerada gözükecek bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, yeşil ekranı burada kapatırız burayı göstermek için. Bakın bende Tetris var. Ben arkadaşlar nostalji kölesi bir insanım. <laughs> Eski olan her şeyi çok seviyorum. Plakları, şunları bunları. Ve mobil oyun oynamaktansa telefonda Tetris oynuyorum evde gerçekten. Çok eğlenceli. Bak. Tamam kapan. Ben çocukken bundan var ya en az beş altı tane kırmıştım. Çocukken oynuyordum.
Hmm.
Hmm. <laughs> Ne düşünüyorsun lan? Manyak adam. Al gene Big Box'a başladı. <laughs> Sen sen kafayı bir tık sıyırmışsın. O karbon fiber. Davuk cidden yetenekli birisi derken <laughs> Minecraft Liver'ına dönüştü. Sen mi sıkıcısın lan dedi adama. Adam dedi ya sıkıcı bu araba diye. O arabası güzel ama ya. Buradan nasıl uçacağım mı? Hayalimdeki şey ya, yemin ediyorum. Trafikte düşünsenize böyle bir şey olduğunu. İstanbul trafiğinde Yüz, yüzde, bak İstanbul'da yaşayan insanın yüzde doksan beş trafikte bunu düşünmüştür. Arabada bir düğme de olsa ve bu hale soksam arabayı. Aa boş yer, gireyim bari.
Well, we arrived.
Evet. Geldik dostum. İçinden geçtim piyasanın ama olsun. Sen de sen yaparsın. Welcome to New City. New, New City. <laughs> Bu Daf'ın kendi sesi mi acaba? Yoksa bu benim sesim mi? Oha Shrek geçti, gördünüz mü? <laughs> Shrek de var şehirde. Birbirlerine çarp kaza yapıyorlar. İyi, ölen olmaz en azından. <laughs> Bu çocuğun kafası çok güzel.
Saat toilet.
Wake the fuck up. Wake the fuck up. Wake the fuck up.
Uyan lan zikik diyor alarm arkadaşlar. Küfür yok. Öyle dedi. Wake the fuck up.
Damn it, the alarm is broken now. I'm gonna be late for work.
Lanet olsun, bu alarm kırıldı. Ah, işime geç kalacağım.
Nah, who needs it anyway?
Ne gerek var ki? Telif yemiş burada. Aga be oğlum, DaFuq yediyse ben hayli hayli kanalı kapatırlar kardeşim. Gene tuvalet olacak. Bir dakika, buraya geçecek normal telifli diye ama. Shit lost. DaFuq, DaFuq suratını gördüm. O diğer surat kimin lan? G-Man mi o da? Sigma Man. Oğlum bir dakika, çok garip şey oldu. O olay gerçek mi ya? Sadece efektler var arkadaşlar. Sesi kaldırmışlar. yüz milyon izlenmiş bir videodan kaldırınca DaFuq da üzülmüştür. Ne yapıyorsun? Buradan sonra telif yok sanırım.
Who needs a fucking car anyway?
Kimin sikik bir arabaya ihtiyacı var ki lan dedi. <laughs> Eğlenceli bir herifsin.
That is my gun. That's a nade.
Ee, bu benim silahım.
Okay, I probably shouldn't do that. Oh shit!
<laughs>
Hey everyone!
A- anlam arabayı.
So I thought it would be a good idea to make a video when every time I say a word, camera angle instantly changes. And so, here it is. Hey, what the hell are you doing here?
Güzel fikrim var diyor. Kamerayla oynamayı seviyorum diyor montaj yaparken.
Um, sitting on my computer. This is my computer.
Ne dedi?
Wait, what you mean? This is my computer.
Ne?
Hey, what the hell are you doing here?
Ne yapıyorsun lan burada?
Um, sitting on my computer. This is my computer.
Bilgisayarımda oturuyorum.
Wait, what you mean?
Hayır, o benim bilgisayarım.
This is my computer.
Ne diyorsun lan? O benim kom o benim kompüterim, o benim bilgisayarım.
Yeah? Well, prove it.
Ee, kanıtla.
You don't have a computer because you don't have money to buy it. Now get out.
Senin paran yok ki lan bilgisayarı alacak.
Oh my, that is a pretty strong argument. Guess I go commit life and...
<laughs> Adamı üzdü la.
Now wait just one second. You don't have money as well. You can't have a computer.
Senin de paran yok. Sen nasıl aldın bilgisayarı?
Ha! <laughs> What you gonna say now?
Buna ne diyeceksin ha?
Hmm.
Hmm.
Well, I guess I stole this one.
Hmm, peki.
Hmm.
Çaldım bunu.
Well, alright then.
Tamam, okey.
Finally. So if you didn't buy it, it doesn't belong. Jesus Christ, if you want it so much, alright, just take it and leave. Thank you.
Al git lan bilgisayarı. Al git, çok konuşuyorsun lan dedi.
But monitor is not going to work without... Oh my god! Shit!
Aa! Bana edit yapan tayfa aklıma geldi. O, bu tarz garip editler yapıyorlar diye.
I know, I'm touching my ass. I can't get my iPad out, dude.
Ne, iPad'in nerede götüme girmiş dedi.
Can I just see your iPad? No, you can't. It's black. Oh, shit. My bad.
Özür dilerim, benim hatam.
Yo, man, are you okay?
Dostum iyi misin? <laughs> Manyak ama. Aa. <laughs> Tiplere bak.
Dude, why are you so sad? It's Christmas night. Be happy.
Ah, you see, I have so much of wishes for Christmas, but I can't choose what to order in a letter to Santa.
Diyor ki Christmas'ta bu kadar mutlu olmalısın, mutsuz gözüküyorsun diyor.
Well, why not you write everything you want in your wish letter? You were a good guy this year. I'm sure all your wishes will be granted.
Dur ya, alt yazıları açalım burada. Hep birlikte görelim.
You were a good guy this year. I'm sure all your wishes will be granted.
Diyor ki çok fazla beklentim vardı Christmas'tan dedi. O dedi ki git dedi Christmas'ı yaz dedi. Noel Baba görür dedi. Bir tane dilek, dileğim var Noel Baba. Space'e bas. Ne istiyor? All wishes must be granted. Bütün dileklerinin kabul olmasını istiyormuş. Enter the show list. Şey göster. Do I look like a ne? Do I look like a fucker tablet? <laughs> Ben tablete mi benziyorum lan dedi Noel Baba'ya. Noel Baba tuşlu bilgisayar kullanıyor. Oha, çok fazla şey istiyor. Kredi kartı istiyor, ev istiyor. Dur, dur. Eksiye düştü parası. <laughs> Aklına ne geliyorsa yazıyor ruh hastası. Dünyayı... Noel Baba boydan girecek birazdan buna.
Oh my god, it's Santa!
Aman tanrım, oluyor. Santa geliyor.
Santa?
Noel Baba.
Where?
Nerede lan? Burada.
Look, he says something.
<laughs>
Okay, okay. All right.
Geldiklerinin hepsini bıçaklayacağım dostum.
Dude, why are you stabbing yourself?
<laughs>
Hold up, hold up. I got this. I'm a doctor. Hold on. Hold up.
Ne oluyor lan?
Hold up.
<laughs> Bekleyin bir saniye, onu kurtaracağım diyor. Sakin olun diyor. Herkesi bıçaklayacağım deyip kendini de bıçakladı. Hani herkes kendisi falan. Garip soğuk bir mizah var.
Bu ne? Fiski.
Hey yo! What's up?
Hey dostum. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Hey, how's it going, dude? Oh, what you drink?
Ne yapıyorsun dostum? Ver lan onu bana.
Uh, what is that? A water?
Bu ne lan? Su mu?
Uh, yeah.
Evet, bu bir su.
Well, what did you expect?
Ne bekliyordun lan?
Alcohol?
Bu Ruslar da şey yapmış. Ruslar çok fazla alkol tüketiyor ya.
Excuse me, sir, but could you please turn the music down?
Efendim dostum ama lütfen. <laughs> Ne oluyor ya? Kim geldi sipariş vermeye? Oha, Titan kameraman mı geldi yoksa? Big Smoke?
I'll have forty-five, number nine, a number nine extra large, a number six extra large with forty-five extra large dip, a number seven with extra number nine dip, a ninety-nine number forty-five, one with extra large cheese, an extra large dip, cheese soap.
Aga bu sahneyi hatırlıyor musunuz? G T A San Andreas. Bir ara bunu ezbere biliyordum. Ne, Michael mı var lan solda? İkinci sayfaya geçti. Bitti mi?
It costs four hundred thousand dollars.
dört bin dolar mı?
Oh shit. C J!
Oha!
Help me!
Size yardıma gel lan.
Oh shit! Damn!
<laughs>
Motherfucker!
Güzel ya. Şu alt yazıları kapasam aslında ama ha, çevirince de o seslendirme kaçıyor. Ne oluyor lan orada? Kedi mi miyavlıyor? Karabasan. Bu ne oğlum? Aa, çürük yemek en sevdiğim.
Hi.
<laughs> Alt yazıları kapatayım ya. Yemek toilet. Oo, güzel manzara dostum. <laughs> Güzel manzaraya bakıyor.
Do you know the way?
Ne oldu biliyor musun? Tanrı yazıyor burada. Burn bitches. <laughs> Niye cehenneme gidiyor lan Sonic? <laughs> Adamın hemen yanmadı. Adamın animasyonları kafayı güzel yapıyor. Oh evet dostum evet. Aa bu animasyonu hatırlıyorum sanki. Oha onu bu yapmıştı değil mi?
What a fucking idiot.
Bunu sanki izlemiştik çok önceden. üç yıl önce mi? Kaç yıl oldu lan şaka maka şey çıkalı?
No! No!
Hayır.
Laughing my ass off. Damn it.
Hayır.
I lost.
Kaybettim. Nah, who care anyway?
Nah, who cares anyway?
Kimin umurunda lan? Bu bunun özel gücü gibi bir şey arkadaşlar. Aa.
Boom.
Oo anarşi.
Who is a loser now?
Kim kim ezik lan? Kim kaybetti? Ha? Öldü mü? Oha ölümsüzlük modunu açtı.
Who needs a gun anyway?
Kimin silah ihtiyacı var lan? Özel güç açıyor canı istediği zaman.
Get this motherfucker!
Ah, like that? Well, now what? What's the point? To think all I used to want to do was sell insurance.
Hmm.
Ne yapmamız gerekiyor lan diyor.
Less people, more money.
You smell that? It's freedom. I can't believe this day is finally.
Para kazanalım biraz. Oha yarışmacıları da öldürdü. Aa.
If you win me, you can have the money.
Fair, but we will play my game.
What's the rules?
Rules? Who needs them anyway?
Parayı kazanmak istiyorsan oyun oynamamız lazım gibi bir şey söyledi. O dedi ki hadi oynayalım dedi. Kurallar ne dedi. O da dedi ki kuralların bir anlamı yok gibi bir şey söyledi.
Bonds, bin, piss, post, bird, five, playing first, when you try to battle me.
<laughs>
Pathetic.
Dans ederek kazanmaya çalışıyor. on milyon dolar kazandı. Lafı Big Box yapmayı seviyor. Ve G T A San Andreas'ı seviyor. Oo ordu geliyor bebeğim kaç.
Oha. Kendi kafasına sıkacak. Oha. Oğlum bu adam animasyon işini çözmüş ya. Hak ediyor ya abi, adamın hakkı. Adamla bir de alay ediyorlar, saçma sapan animasyonu ünlü oldu falan diyor. Oğlum yeteneğe baksanıza. Onu diyenlerin yüzde doksan dokuz nokta dokuz yüz doksan dokuzu bu animasyonları yapabilir mi acaba? Çok iyi ya. Bitti mi lan? Bitmemiştir ya. Source Filmmaker, evet bununla yaptığını biliyoruz. Bitti mi? Abi çok iyiydi lan. Arkadaşlar DaFuq sonuna kadar hak ediyor. Adam yıllarca böyle animasyonlar yapmış zaten, kendine eğitmiş derken burada sivilce mi çıkmış? Ne olmuş lan böyle? Burada da bir tane var. Baş vermeye başlamış sivilce. Eğlenceliydi arkadaşlar, o skibidi toilet gibi oldu ya bir yerde. Orada bir şüphelendim. Ona ilgili bir teoriler bir şeyler yazarız. Siz rahatta kalın kardeşim. O iş bizde. Yüksek ihtimal yarın veya bir gün Skibidi geldiği gibi yayınlarım ve hepiniz yorumlarda yazıyorsunuz. Artık Skibidi Toilet paralel evreni, Skibidi Toilet saat evreninde çok fazla istiyorsunuz. Fakat üç bölüm geldikçe biliyorsunuz, yeni üç dört bölüm geldikçe onu çekiyorum. Bir sonraki bölüm geldiği zaman ben de onu tepki çekeceğim, merak etmeyin. Çekmek için çekmiyorum arkadaşlar. Çekmek için çekmeyelim. Tadında yapalım bence. on bir yayınlandı sanırım. on bir ya da on iki yayınlandı. Bir yeni bölüm daha geldiği zaman Skibidi Toilet paralel evreni yeni tepki videosu da gelecek arkadaşlar, merak etmeyin. Ve yorumlara yazın, sizce onun teori çekmeli miyim, çekmemeliyim? Çekmemeli miyim? Bunu yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Her zaman dediğim gibi gülmeyi asla unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.